CHP'li Zeybek, İl Belediye Başkanları toplantısında konuştu. CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökan Zeybek, sadece Cumhurbaşkanı adayı belirlemede değil, tüm seçimlerde parti üyelerinin kararına başvuracaklarını belirtti.
Parti meclisi aldığı bir kararla 23 Mart tarihinde Cumhuriyet tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanı adayını 1 milyon 600 binin üzerindeki üyeye sorarak belirleyecek. Bu bizim açımızdan bir devrim niteliğindedir. Bundan böyle sadece Cumhurbaşkanlığı değil, her alanda ön seçimi, her alanda üyeye başvurmanın çok daha ileri noktalara geldiği bir yeni dönemin içinden geçeceğiz. Cumhurbaşkanı adaylarımız olacak.
Seçim bittikten sonra seçim döneminde vatandaşlarımıza biz şunu söylemiştik. Biz sadece seçim döneminde değil, seçim bittikten sonra da sahada olmaya, sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz dedik. Ve hiç hız kesmeden mahalle buluşmalarımıza, mahalle toplantılarımıza devam ettik. Bu süreçte biz sadece evet seçim zamanında gidiyoruz, vatandaşlarla buluşuyoruz ama bu sürecimizin tamamında da görev süremiz boyunca sahada olmaya, vatandaşlarımıza dokunmaya da devam edeceğiz.
Çiftçilerimizi davet etmek istiyorum. Abdullah Güççeken, Üyüklü Tatar.